Sevgili dostlar, bakın boynumda ne var? Eğin gazennesi Kemaliye'den geldi. Kemaliye Kadınlar Kolu Başkanı bana bu gazenneyi gönderdi. Çok teşekkür ediyorum değerli kızıma. Çok sağ olsun. Bu gazenneyi onlar dokuyorlar. Yani Eğin'deki o elli altmış yıl önceki dokumacılığı ayağa kaldırmak istiyorlar. Bu gazenneleri tokuyorlar, dokuyorlar ve bunlardan çok çeşitli giysiler yapıyorlar. Hani annem dokuyordu ya, annem işte bunları dokuyordu. Ben de çıkrıkta masura sarıyordum. Şimdi orada onu bırakıp bugün size Taş Yolu kitabımı anlatacağım. Sevgili dostlar, Taş Yolu bu. Çok önemli bir kitap. Beşinci baskısını yaptı. Ben inanıyorum ki bu kitap çok yaşayacak. Altıncı baskısı da olacak, diğerleri de olacak. Şimdi bu kitaba nereden başlayayım biliyor musunuz? Bu kitaba arka sayfadan başlayayım. Kimler yazmış bu kitap için? Bu ülkenin en önemli dilcisi Emin Özdemir yazmış. Bu ülkenin en önemli yazarlarından Adnan Binyazar yazmış. Ve unutamadığım sevgili Refik Durbaş yazmış. Rahmetle anıyorum onu. Ve değerli kardeşim, benim bütün çalışmalarımı yazan Feridun Andaç yazmış. Başka kim yazmış? İlk, bu kitabın ilk baskısının yapıldığı arkeoloji kitabın yönetmeni Nezih Başgelen yazmış. Kim yazmış? Merih Akoğul yazmış. Kim yazmış? Benim hemşerim Kemaliyeli Murat Yalçın yazmış. Yapı Kredi'nin en önemli editörlerinden bir tanesi. Ne diyor biliyor musunuz? Sadece onu okuyacağım. Taş Yolu, şunca yıldır yazıp durduğum bir dönemin, bir yerin, bir geçmişin niregi, nirengi işaretlerini veriyor bana. Adeta yazınla yaşamı buluşturuyor Lütfi Özgünaydın. Bizim büyük hikayemizden parçaları bir fotoğraf gerçekliğiyle makaslayıp önümüze koyuyor. İşte çok önemli insanları andıktan sonra, onların bu kitapla ilgili sözlerini okuduktan sonra kitabın girişini size göstereyim. Şöyle iki üç cümleyi okuyacağım.
Ama ondan önce büyük çizer Necati Abacı'yı göstermem lazım. Bu kitabı rahmetle anıyorum. Necati Abacı çizdi. Her öyküye bir çizim yaptı. Öylesine muhteşem çizdi ki ben onlara baktığım vakit hayranlıkla izliyorum. Çünkü o öyküyü adeta çizgileriyle anlattı bana Necati Abacı. Rahmet olsun. Onu saygıyla anıyorum. Ve kitabın ilk cümlesi: günlerdir yağan kar donmuştu. Yerler tam takırdı. Rüzgar bıçak gibi kesiyordu insanı. Fenerlerin aydınlattığı dar sokaklar içinden geçenler mahalle odasına ellerini ovuşturarak giriyor, hemen sobanın önüne koşuyorlardı. İlk tümceleri soğuktan, kıştan yanaydı. Sonrası neyi anlatıyorlardı? Malatya yönündeki yolda kapanmış, Bağıştaş yönündeki yol da kapanmış. Yöre insanı çaresizlik içinde. Ne yapmalılar? Bu durumu nasıl çözmeliler? Çünkü ilçede gaz yağı bitmiş, belki fırınlardaki un da bitmek üzere. İşte çareler düşünüyorlar. Orada ilçenin büyükleri, yani o mahalle odasının köşelerinde oturan insanlar çareler arıyorlar. Fakat birisi diyor ki, biz yeni bir yol yapmalıyız. Bu yol da Fırat kıyılarından olmalı. Çünkü Fırat kıyıları engin olur. Yani kar tutmaz. Oradan bir yol yaparsak tren istasyonuna ulaşırız ve canımızı kurtarırız diyor. O gün köy odasında buna karar veriyorlar ve ertesi yaz insanlar yola çıkıyorlar. İşçiler, ameleler, önde ilçenin ileri gelenleri, kasap iki koyun çekiyor, kurban kesecek, taş yoluna gidiyorlar. Murçlarla taşları deliyorlar, dinamit yerleştiriyorlar, barut yerleştiriyorlar ve patlatıyorlar. Bu yüz otuz yıl önce oluyor. O ne azimmiş. yüz otuz yıl önce o ilkel koşullarda o yolu yarıp geçmek istiyorlar. İşte o yolun güzergahlarını, yani hangi sekilerden gideceğini kararlaştırırken geyik avcısı Nuri ile tanışıyor yöre insanı. Geyik avcısı Nuri o sekileri çok iyi biliyor. Yani sekilerden nereden giderlerse yol daha kolay yapılır, onları çok iyi biliyor ve anlatıyor. Nuri'yi gönderiyorlar. Nuri o sarp kayalıklarda gezmeye başlıyor. Fakat Nuri orada Arka köyde, Navrel köyünde Fadime'ye aşık oluyor. Bakın o bölümü size okuyacağım. Nuri'nin Fadime'den başkasını gözü gördüğü yoktu. Bir kez koz, bir kez kor düşmüştü yüreğine. Onu tam bir geyiğe yanaşırken görmüştü. Üstünde al mintanı, altında gazenne şalvarı vardı. Meşe kırıyordu kayaların dibinde, başını açmış, saçlarını yele vermişti. Yanakları kırmızı, gözleri yemyeşildi. Kayanın dibinde bir hoş olmuştu Nuri. Fırat'ın derin vadilerinin içine düşmüştü. Yani Fadime'yi görür, görünce böyle derin vadilerin içine düşüyor. İşte bu aşk devam ederken o yoldaki çalışmalar sürüyor. Babalar, dedeler yani o yolu yapamıyorlar. Sonra oğullar başlıyor. Oğullar biraz daha teknolojinin gelişmesiyle biraz daha yapıyorlar. Onlar da başarılı olamıyorlar. Çok uzatmamak için kısa anlatıyorum. Nihayet torunlar teknolojinin öne geçmesiyle ve çok önemli bir valinin, çok cesur bir valinin ilçeye gelmesiyle o yolu, o taşları, o kayaları açıyorlar ve o yolu bağlıyorlar. Yani taş yolu yapılmış oluyor. Ne oluyor taş yolu yapılmış yapılınca? O torunlardan, torunlardan bir tanesi geliyor, dedesinin mezarının üzerine gidiyor ve ne diyor biliyor musunuz? Mehmet dede taş yolu açıldı haberin olsun diye bağırıyor. Bu böyle muhteşem bir öyküdür. Bu giriş öyküsüdür, uzun bir öyküdür. Bu kitapta ben uzun öyküden ziyade kısa öykülerin daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Mesela size sırasıyla anlatacağım biraz bunu. Yolda gördüğü seyip hayvanları, yani ölmek üzere olan hayvanları alıyor, eve getiriyor ve bakıyor. İşte böyle bir sonbaharda bir at görüyor. Çok güzel bir at. Sırtı yara bere içinde. Sahibi onu artık işe yaramaz diye getirmiş, yolun kıyısına bırak. Gagolik onu hemen alıyor, böyle sağrısına dayana dayana eve götürüyor. Hanımı daha görür görmez feryat ediyor. Yine bir leşi tuttun getirdin. Bunu ne yiyecek bu, bu, bu kış? Benim ineğimin otunu yiyecek, benim davarlarımın otunu yiyecek. Biz ne yapacağız? Sen ne yapıyorsun diyor. Ama Gagolik onu hiç dinlemiyor. Ne diyor biliyor musunuz? Ya hanım bir kuru sabun getirsene bana diyor. O sabunu alıyor, o atı kazanda da su ısıtıyor, böyle çırpı kokuları yayılıyor. O kazanda ısınan suyla o atı güzel bir yıkıyor. O kuru sabunla güzel o yaralarını temizliyor ve ahıra bağlıyor. Gagolik artık keyiften uçuyor.
Ondan sonra eşiyle bu mücadeleyi yaparken bu köyde ve ilçede konu oluyor. Herkes onun bu merakını bildiği için atı soruyorlar. Yahu Hasan Efendi, at nasıl oldu? O diyor ki at iyileşiyor, güzelleşiyor ama çok da böyle sesli konuşamıyor. Bu atın sahibi Sefer'miş. Sefer bunu duyuyor. Gagolik senin atını iyileştirmiş, aslan gibi yapmış diyorlar. Sonra ilçenin o günkü kahveleri, bir yüksek kahve var. Orada insanlar toplanıp hep bu hayvan tüccarları domino oynuyorlar. Hep Sefer'e işittiriyorlarmış. Ulan Sefer, senin at doğru at aslan gibi olmuş. Gagolik onu iyileştirmiş. Bir diyorlar, iki diyorlar, üç diyorlar. En nihayeti işi kızıştırıyorlar. Yahu diyorlar, o at senin değil mi? Git al, ver hakkını, ne kadar para harcamışsa al getir diyorlar. Ve sonunda bu alırdı almazdı ilçe sokağında günlerce konuşuluyor ve Sefer ve diğer insanlar, hayvan tüccarları gidip Gagolik'in kapısına dayanıyorlar. Vur aşağı, vur yukarı. Gagolik'in karısı da zaten, eşi de zaten hayvanı istemiyor. Eline altmış lira sayıyorlar. Onun iyileştirdiği atı alıyorlar ve merdivenlerden aşağı yürüyorlar. Gagolik arkasından ne bağırıyor biliyor musunuz? Ula Sefer, ata iyi bakasın ha diyor. Bu da böyle bir hikaye. Başka bir hikaye daha anlatacağım size. Bu da Nedecim diye bir hikaye. Müthiş bir hikayedir bu. İnanıyorum ki bu hikaye mutlaka filme çekilecektir. Zaten bu kitabın kesinlikle filme çekileceğini çok iyi biliyorum. Ne olursa olsun bana geldiler, gençler geldi ama imkanları yoktu. Dediler ki biz bu kitabı filme çekmek istiyoruz. Onlar gitti ama mutlaka yeni jenerasyon, mutlaka önemli bir insan bu, bu kitabı filme çekecektir. Yani Taş Yolu kesinlikle bir sinema filmi olacaktır ya da bir dizi olacaktır. İnsanlar bunu izleyecektir. Şimdi Nedecim gurbet yolunu anlatan bir hikayedir. Emine'nin kocası gurbete gidiyor. otuz yıl kalıyor gurbette. Kızıyla o halı başındadırlar, halı dokuyorlar. O kızına böyle komutlar veriyor. İki yeşil, bir kırmızı, üç sarı, işte iki siyah. Böyle komut, halı böyle komutlar verilerek, verilerek dokur. Kızı ilmikleri atıyor, sonra kesiyorlar, sonra dövüyorlar. Yani halı dövülür, kes, kesilir. Böyle yıllar geçiyor, yıllar. Kızı genç kız oluyor.
Yolun altından geçen genç delikanlıları duyunca, atların nal sesini duyunca pencereden eğilip bakıyor. Anası hiddetleniyor. Kız yine niye asılısın pencerelerden diyor. İşte böyle günleri geçiyor. otuz yıl geçiyor tam, otuz yıl. O güzelim Emine, o güzelim kadın soluyor. Banyolara girince böyle bedenine bakıyor, kendisine bakıyor. Bir gün bir öksürük sesi duyuyorlar evin altından. Heyecanla pencereden bakıyorlar. Emine, ana Ahmet diyor. Ahmet gelmiş. otuz yıl sonra Ahmet gelmiş. Ama öyle öksürüyor ki elinde bir bavul, ceketi sırtında öksürerek geliyor, odaya oturuyor. Eşi ona böyle içi acıyarak bakıyor ama bir şey demiyor. Kızı ona acıyarak bakıyor, baba diyemiyor. Sonra akşam oluyor, yemeklerini yiyorlar, yatağa gidiyorlar biliyor musunuz artık. otuz yıl geçmiş. Hasretle, Emine hasretle koca, koca beklemiş. Yatağa gidiyorlar, yatağa giriyorlar. Ahmet öksürmeye başlıyor. Öyle daralıyor ki. Emine diyor ki gideyim su getireyim mi? Yok, yok diyor. Hali yok. O arada kalkıyor, çivide asılan ceketinin cebinden bir altın çıkarıyor. Bir zincire dizilmiş. Getirip Emine'nin boynuna asıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Ne decim diyor. İşte bu, bu da böyle bir hikaye. Adı Ne Decim. Bir hikaye daha anlatacağım size. Bir hikaye daha anlatacağım. Bu da kayık hikayesi. Bu müthiş. Geçen gün söyledim size kayık hikayesini anlatacağım. Şimdi geçen önceki e, konuşmalarımda Fırat Vadisi'ni anlattım ya, kayıkları anlattım ya. İşte Geşo kayığı dediğimiz Yeşilyamaç köyü kayığı bir gün suya gidiyor. Yani Fırat öyle bir coşuyor ki kayığı alıp gidiyor. İlçe halkının artık yani köy, köyün ilçeye gidecek hiçbir yolu izi yok. Bir gam gasevet yükleniyor köyde. Herkes bu kayığı anlatıyor. Ya bizim kayık gitti, biz ne diyecek bundan sonra? Nasıl ilçeye gidecek? Çeşme başında sakallı, yaşlanmış, tesbih çekenler oturuyorlar. Ya kayık git suya gitti, biz ne diyecek şimdi? O köyde de bir şakacı, böyle önemli bir adam var. İçten bir adam, herkes de alay eden, herkes de neşeli, konuşan, dağlara giden bir adam. Böyle dağlara gidiyor, sümbül topluyor ilkbahar gelince. Deste deste sümbüller geliyor. O caminin önündekiler tövbe tövbe tövbe, koca adam, çocuk gibi Sümbül Topleyi diyorlar ona. Fakat o onun hayatı böyle. O ara sıra gençlerle bir odaya oturuyor. Onun adı Hacı Mehmet. İki tane, iki kadeh atıyor ve bir uzun hava da söylüyor. Böyle bir adam. Her dakika nereye giderse, hangi sokağa giderse, ya bizim bu kayık işi ne olacak? Çünkü Hacı Mehmet böyle cevval bir adam ya, herkes ondan bir, bir çare bekliyor. Bizim kayık işi ne olacak? Kaldık bu tarafta. Biz nasıl geçeceğiz? Biz Egin'e nasıl gidecek? Hacı Mehmet'i deli ediyorlar. Hacı Mehmet eşiyle yatıyor. Ona öyküler anlatıyor, onu güldürüyor. Sonra aşk yapıyor ve sabah oluyor. Neşeli adam. Yine neşe içerisinde hadi hanım kazana suyu kor da bir çümem diyor. Ve hanımı, kazanlık vardır bizim Kemaliye'de. Kazanlığın altını yakıyor, çırpıları dolduruyor altına, alevleniyor kazan, ısınıyor su, sıcacık su oluyor. Hacı Mehmet büyük teşli, kocaman teşler vardır o zamanlar. İnsanlar onun içinde yıkanıyor. Teşli getiriyor, ortaya koyuyor. Hanımı neşe içinde, çünkü aşk yapmışlar, gayet güzel bir gün yaşamışlar. Neşe içinde başından aşağıya sular döküyor. Hacı Mehmet keyif içinde türküler, şarkılar söylüyor. Banyosunu yapıyor öyle. Banyo bitiyor, hanımı yukarı çıkıp gidiyor. Hacı Mehmet üstünü başını sil, giyiyor. Aklında hep bu kayık işi. Keyfi yerinde ama bu köylülerin Hacı Mehmet ne olacak bu bizim kayık işi hiç aklından çıkmıyor. Birden aklına bir şey geliyor. Teştin suyunu döküyor. O büyük leğenin suyunu. Orada onu birden omuzuna çalıyor. İki tane de ateş küreği alıyor eline. Kapıdan dışarı çıkıyor. Koşmaya başlıyor. Karısı aşağı iniyor. Bir bakıyor ki Hacı Mehmet teşti omuzlamış. Koşuyor aşağıya doğru. Arkasından gidiyor. Bakıyor ki Fırat'a doğru gidiyor. Hacı Mehmet heyecan içinde o teşle beraber Fırat'a gidiyor. Geçem ki kurtulasınız diyor şu karşıya geçem ki kurtulasınız da eyne gidesiniz diyor. Bütün köye haber, hanımı çığlıklar atıyor, köy duyuyor. O Hacı Mehmet Fırat'ı geçecekmiş diyor. Bütün çoluk çocuk herkes iniş orası, yoldan aşağı koşuyorlar. O teşt omuzunda, kürekler ellerinde Fırat'a doğru iniyor Hacı Mehmet. Köylüler yapma etme Hacı Mehmet, suya gidersin, sele gidersin diye bağırıyorlar ama o hiç dinlemiyor onları. Ya bıktım sizin elinizden, geçem şu karşıya ki kurtulam sizin dilinizden diyor ve İniyor, Fırat'a koyuyor, Fırat'ın kıyısına koyuyor leğeni, oturuyor, kocaman bir leğen. İçine oturuyor, sonra kürekleri de eline alıyor, başlıyor iki taraftan çekmeye. Leğen hızla ileriye doğru gidiyor. Bir nara, bir çığlık kopuyor. Geçiyor, vallahi geçiyor, geçecek, vallahi geçecek diyorlar. İnsanlar sesi Fırat Vadisi'ni çınlatıyor. Hacı Mehmet şöyle ortaya doğru hızla geliyor. Ortada su çok çağlıyor. Birden alıyor Hacı Mehmet'i. Alabora olup aşağılara doğru sürükleyip götürüyor. Hacı Mehmet Fırat'ın içinde kayboluyor. İnsanlar öyle bir çığlık atıyorlar ki Fırat Vadisi çınlıyor. Bu dehşet bir hikaye kitabı oldu. Benim onurum bu kitap. Beş baskı yaptı. Altıncı baskıyı da yapacak. Emin ol, eminim ben bundan. Çünkü yürekten yazdım ben bu kitabı. Ve bu kitabın okunmasını istiyorum. Edebiyat severlerin bu kitabı okumalarını istiyorum. Ee, ve benim en çok istediğim hemşerilerimin bunu okuması. Onların okumadığını görünce üzülüyorum. Yani içim acıyor. Ya ben elli yılı, altmış yılı, yetmiş yılı, seksen yılı bu ilçenin, Eğin'in, bu muhteşem kültürün, bu muhteşem kültürün geçmişini bu öykülerle anlattım. Siz nasıl okumuyorsunuz bunu ya? Yani ne olacak bu okumamakla? Üzülüyorum bazen ama sevinçliyim çünkü boşa yaşamadım. Böyle bir kitap bıraktım bu dünyaya. Gidiyorum. İnanıyorum ki bu ülkenin gençleri, genç sinemacılar bu öyküleri, bu taş yolunu mutlaka filme çekeceklerdir. O muhteşem doğayı görünce zaten dayanamayacaklardır. Dayanamayacaklardır ve çekeceklerdir. Bugünlük de bu kadar sevgili dostlarım. Önümüzdeki hafta başka bir konuyu anlatacağım size. Halen Biga'dayım. Biga'dan anlatıyorum size. Unutmayın, edebiyat insanı geliştirir. Sanat insanı geliştirir. Mutlaka yüreğinizi, içinizi, de, belleğinizi geliştirmek için sanatla buluşun, kitaplarla buluşun, öykülerle buluşun. Hepinize iyi dileklerimi sunuyorum. Yeniden buluşmak üzere.